Merhaba arkadaşlar, Uzman Anatomi 3D kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde etmoidal kemiği inceleyeceğiz. Etmoidal kemikte yine bir nörokranyum kemiği, yani beyin dokusu ile direkt teması olan bir kemik. Şu mor renk ile boyalı olan kemiğin adı etmoidal kemik. Bizim için yine önemli bir kemik arkadaşlar. Birazdan neden önemli olduğunu öğreneceğiz. Etmoidal kemiğin komşularına baktığımızda üstte frontal kemik ile eklem yaptığını görüyoruz. Önde lakrimal ve lakrimalı kaldırdığımızda hem önde hem de alta doğru maksilla ile eklem yaptığını görüyoruz. Şurası maksilla. Maksilla ile eklem yaptığını görüyoruz. Yine orbital çukurun içinden az bir kısmını görebiliyoruz. Palatin kemik ile eklem yapmış. İçeriden de bakalım. Şurada palatin kemik ile eklem yaptığını görebiliyoruz. Yine concha nasi inferior ile eklem yapmış. Processus uncinatus'un concha nasi inferior'un üstüne yapıştığını görebiliyoruz. İşte bu concha nasi inferior. Burası da processus uncinatus, etmoidal kemiğe ait olan bir oluşum. Bu proses aracılığı ile concha nasi inferior ile eklem yaptığını görüyoruz. Concha nasi inferior'u kaldırdığımızda altta, daha doğrusu bu açıdan altta vomeri görebiliyoruz. Yine etmoidal kemiğin lamina perpendicularis'i vomer ile eklem yaptığını görüyoruz. Arka tarafta sfenoidal kemik ile eklem yapmış. Şurası sfenoidal kemik ile eklem yaptığını görüyoruz. Eklem yaptığı kemikleri söyledik. Etmoidal kemiğin ayrıntılarına baktığımızda şu şekilde lamina horizontalis'i olduğunu görüyoruz. Bir de dikine olan lamina perpendicularis'i görüyoruz. Bir de sağlı sollu şu iki parçasına da labyrinthis ethmoidalis denilmektedir. Bakın şu parçaları labyrinthis ethmoidalis. Üst kısmında tam önden baktığımızda bir haç şeklinde çizdiğimizde lamina horizontalis ve lamina perpendicularis. Şimdi kemik ayrıntılarına geçebiliriz arkadaşlar. Şu iki göz şeklinde açıklıklar görüyoruz. Bunlar frontal kemik gelip buraya oturduğunda ismini de oradan almış. Apertura sinus frontalis arkadaşlar. Bakın şu açıklıklar. Üstten baktığımızda şu yeşil ile boyalı bölge lamina cribrosa'sıdır. Lamina cribrosa.
Lamina cribrosa'nın üstü küçük delikçikler bulunmakta. Buradan da olfaktoria siniri şöyle buranın üstüne oturmakta arkadaşlar. Birinci kraniyal sinir. Buradan da burnun sinirleri olan olfaktoriyayı oluşturmak üzere işte küçük küçük deliklerden sinüsler aşağı iner. Olfaktoriya siniri böyle oluşur. Yine lamina perpendicularis'in lamina cribrosa'nın içinden geçtiğini görebiliyoruz şu çıkıntısı ile. Burası da Crista galli'dir. Crista galli'nin de önemi arkadaşlar, buraya dura mater'in uzantısı olan falx cerebri gelip oturur. Falx cerebri. Lamina cribrosa arkadaşlar gördüğümüz gibi bakın burası cavitas nasi septumudur. Yani burun boşluğunun ortasındaki bölmedir. Perpendiküler lamina. Bunun uzantısı dedik ki Crista galli'dir. Crista galli'nin içinden geçtiği lamina cribrosa işte burası tam burun boşluğunun çatısını oluşturduğunu görebiliyoruz. İçten birazdan daha net göreceğiz. İşte bu çatı arkadaşlar eğer kırılırsa dedi ki burası direkt beyin ile temasta olan bölgesidir. Burası kırılırsa burnun içinden beyaz bir sıvı gelir ve o da beyin omurilik sıvısıdır arkadaşlar. Çünkü burası burun boşluğuna açılmakta ve çatısı da kırılırsa dura mater'e yapışık durumda dedik şurası. Oradan beyin omurilik sıvısı burunun içinden aktığını görürüz. Tabi Allah korusun. Yine üstten baktığımızda burada frontal kemik ile eklem yaptığı yüzünde foveolalar görüyoruz. Foveola ethmoidalis anterior, foveola ethmoidalis media ve foveola ethmoidalis posterior. Tabi burada şu anda tam üstten bakıyoruz. Şurası kemiğin anterior kısmı olacağından şöyle baktığımızda burası öndeki foveola, ortadaki ve posteriordaki. Burada iki kanal görüyoruz arkadaşlar. Burası da foramen ethmoidale anterius ve foramen ethmoidale posterius. Şurada mor renk ile boyalı Gördüğümüz bölge arkadaşlar. Bakın processus uncinatus'un hemen üstü. Burası da bulla ethmoidalis'tir. Bulla ethmoidalis'in içi de boştur arkadaşlar. Sinus ethmoidalis'in duvarıdır diyelim. Şurada 3 tane konka görmekteyiz. Yeşil ile boyalı. En üstteki concha nasalis suprema, ortadaki concha nasalis superior ve en alttaki konka ise concha nasalis media arkadaşlar. Concha nasalis inferior bu kemiğe ait olmayan bir kendi başına cavitas nasi'nin içinde olan bir kemiktir. Başlı başına bir kemiktir. Zaten sorularda da hep yanıltıcı şık olarak önümüze geliyor. Concha nasalis inferior buraya ait değil. Bakın concha nasalis suprema, concha nasalis superior ve concha nasalis media en alttaki. Bunun altında da bir sonraki resimde göreceğiz. Concha nasalis inferior'u görürüz. Şu kanca şeklindeki prosesi ise processus uncinatus'tur arkadaşlar. Şu laminaya dedik ki lamina perpendicularis'tir. Cavitas nasi'yi ortadan ikiye böler. Yani septum nasi'nin en büyük kısmını oluşturan laminadır arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Kemik ayrıntıları olarak etmoidal kemik için bunları söyleyebiliriz. Şimdi genel birkaç şeyden söz etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar anteriordan bakmaktayız şeklimize. Şurası maksilla kemiği. Şu an beyaza boyadım. Sagital bir düzlem ile şeklimizi kestik. Yani kafatasını ikiye böldük. Lamina perpendicularis'i kestik ve lamina cribrosa'nın yarısını kestik arkadaşlar. Şimdi bu konkaları bir de burada görelim istedik. Burası concha nasalis suprema, concha nasalis posterior, superior ve concha nasalis medius arkadaşlar. Hemen altında bakın şurası, bu da concha nasalis inferior'dur. Burada şunu göstermekte fayda var. Bakın burası processus uncinatus'tur. Şuna maxilla kemiği dedik.
Şurası maxilla kemiği ve maxilla kemiğinin içinde arkadaşlar tam processus uncinatus'un arkası, yine concha nasalis medius'un daralttığı bir kocaman bir delik var arkadaşlar şu bölgede. Birazdan kaldırdığımda net göreceğiz. Parmağımız rahatlıkla bu deliğe sığabilir. İşte burayı sınırlandıran arkadaşlar, yani bu deliği daraltan hangi bölümlerdir? Bakın concha nasalis inferior bir kısmını daraltmış. Yine processus uncinatus'un hemen arkası ve concha nasalis media burayı, bu sinus frontalis'i daraltmış. Sinus frontalis zaten paranazal sinüslerin en büyüğüdür arkadaşlar. Yani buraya giren bir cerrah arkadaşlar ilk önce processus uncinatus'u kırar. Daha sonra bunun hemen arkasında bulla ethmoidalis bulunmakta. Bulla ethmoidalis'i de eğer alanı dar ise biraz da oradan yontar. Böylece sinüs maxillanın içindeki cerahatı alabilir. Şimdi bunu kaldıralım arkadaşlar. Bakın işte demek istediğim şu kocaman deliği görüyoruz arkadaşlar. Burası sinüs maxillaris'tir. Maxilla'da daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Dedik ki burayı processus uncinatus, concha nasalis inferior ve concha nasalis media burayı daraltıyor. Dolayısıyla ameliyatlarında processus uncinatus'u kesmemiz gerektiğini söyledik. Tabi biz değil, onu cerrahları yapar. Arkadaşlar bu şeklimizle lamina perpendicularis'i görmekteyiz. Vomer ile beraber septum nasi'yi oluşturduğunu görebiliyoruz. Bir de dediğimiz gibi bu septumun en büyük bölümünü lamina perpendicularis, os ethmoidalis oluşturduğunu görebiliyoruz. Etmoidal kemiğin arkadaşlar birçok oluşumu bariz kemik ismini belirtmediği için sorularda sorulabiliyor. Örneğin lamina cribrosa etmoidal kemikte olduğunu gösteren herhangi bir adres yok. Yine lamina perpendicularis'te öyle bir adres yok. Crista galli'de yok. Yani bunların hepsi soru olabilir. Yine processus uncinatus'ta adres belirten bir yer yok. Bir de Şurası karıştırılabilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi etmoidal kemikte bulunmaz? Concha nasi inferior'da içeri konulur şıklarda. Çünkü concha nasalis superior, concha nasalis medius ve etmoidal kemikte bulunmasına rağmen concha nasalis inferior etmoidal kemikte bulunmaz. Bunları unutmamak gerekir arkadaşlar. Şimdi bir de bu açıdan bakalım arkadaşlar. Bakın buraya dedi ki Labyrinthus ethmoidalis'tir. Labyrinthus ethmoidalis yani etmoidal kemik arkadaşlar şu gördüğümüz orbita çukurudur. Orbita çukurunun iç duvarını yapar. Aynı zamanda şu gördüğümüz boşluk ise burun boşluğudur arkadaşlar. Burun boşluğunun ise dış duvarını yaptığını görüyoruz. Bakın orbitalis'in iç duvarını, cavitas orbitalis'in ve şu kavitenin de, cavitas nasi'nin de dış duvarını yaptığını görebiliyoruz. Hangi kemik? Etmoidal kemik. Yine dedik ki bakın lamina cribrosa meatus nasi çatısını oluşturduğunu söylemiştik. Bakın burası yine burun boşluğu. Şurası burun boşluğu çatısını lamina cribrosa yani etmoidal kemik oluşturmuştur. Bunu söyledik. Bir de arkadaşlar şurayı belirttik. Bakın kocaman bir delik. Parmağımız rahatlıkla, hatta baş parmağımız rahatlıkla içeri sığar. Burası da sinus maxillaris'tir arkadaşlar. Burayı sınırlayan dedi ki bakın bulla ethmoidale, içi boş. İçi de sinus ethmoidalis'tir. Yani boşluktur. Ve burada bir processus uncinatus olacaktı. Altta bakın concha nasi inferior. Concha nasi inferior tekrar tekrar söylüyoruz. Etmoidal kemiğin bir parçası değil. Başlı başına bir kemik. Yani maksiller sinüsü, en büyük paranazal sinüsü girişini daraltan kemiklerdir arkadaşlar. Tam ortasında bakın şurası processus uncinatus, devamını kesmişiz. Bir de bulla ethmoidalis'tir. Bunun tam ortasındaki hiatusa, yani bunun arasında oluşan hiatusa hiatus semilunaris denilir. Hiatus semilunaris'i dolayısıyla sınırlayan kemikler hangileridir? Processus uncinatus ve bulla ethmoidalis, İkisi de etmoidal kemikte bulunmaktadır ve nereye bağlanır? Paranazal sinüs ile nazal boşluğun arasındadır bu hiatus arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bu şekilde meatus nasi superior ve meatus nasi inferior, meatus nasi medius, bunlara bakalım. Bakın şu kemik dedik ki concha nasalis superior'du. Suprema, superior. Concha nasalis superior ile concha nasalis medius arasındaki hiatus, meatus hangisidir? Meatus nasi superior. Meatus nasi superior hemen altındaki kemik concha nasalis medius. Concha nasalis medius ile bulla ethmoidalis ve aşağıda da concha nasalis inferior. Buradaki meatus arkadaşlar. Bu da meatus nasi medius'tur. Artık etmoidal kemik ile bağlantımız kalmadı. Şu anda gördüğümüz kemik, şu anda çizdiğim concha nasalis inferior ve concha nasalis inferior'un altındaki meatus da meatus nasi inferior. Tekrarlayalım. Şuradaki meatus nasi superior, şuradaki meatus nasi medius ve en alttaki de meatus nasi inferior arkadaşlar. Meatus nasi inferior'un sınırlarını yine maksiller kemik ve üstte concha nasalis inferior oluşturduğunu görüyoruz. Böylece etmoidal kemiği de bitirmiş olduk. Dediğimiz gibi arkadaşlar çokça sorular bu kemikten gelebiliyor. Yine bazı önemli noktalarını tekrarlayacak olursak, bakın cavitas orbitalis'in duvarına katılıyor. Yine cavitas nasi'nin dış duvarına katılıyor. Cavitas nasi'nin çatısını oluşturuyor. Septum nasi'ye en büyük parçayı veren lamina perpendicularis ile yine etmoidal kemiktir. Concha nasi superior, meatus nasi superior ve meatus nasi inferior'u yine oluşturan etmoidal kemik, maksiller sinüsü daraltan, girişini daraltan yine en büyük kısmı etmoidal kemikte bulunan yapılar. Bunları arkadaşlar unutmamak gerekir. Yine bir nörokranyum kemiği dedik ve tek başına bulunmaktadır. Yani beyinde, kafatasında çift olarak bulunmuyor. Hani bir parietal gibi. Böylece bu kemiğimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Dersimizin de sonuna geldik. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Son olarak Anatomi Learning programına teşekkür ederiz.